Benim ayım geldi çattı. Özellikle son haftası benim için hep çok heyecan verici olmuştur. Yeni yıla hazırlık, yıl sonu Z raporu almak, hayaller ve tamamlanan hedeflerin hazzı, ışıklar, renkler, ambiyanslar ve duygular. Yeni yılın son haftası aynı zamanda doğum günümü de kapsıyor. Geleneksel olarak çok uzun zamandır kendime pasta yaparım bu haftalarda. Pasta yapmaktan hiç anlamam ve tatlı da pek yemem ama renkli bir şeylerle uğraşmak, ortaya bir şey çıkarma anısı çok eğlendirici hissettirir. Kendi kendimi kutlamak, hayatımla sevgi içinde olmak, kendime renkli ve tatlı dokunuşları olan anılar hazırlamak beni her zaman keyifli hissettirir. Bu ritüeli devam ettirmek adına da yine pasta yapıyorum. Bu sefer pasta kalıbı da kullandım. Ortaya çıkacak şey benim için de sürpriz olacak. Ama her türlü sonuç benim için keyifli bir deneyim olacak. Pasta malzemelerini açıklamaya eklerim, esinlenmek isteyen olursa diye. Benim için bereketi, sağlığı ve umudu temsil eden renkler beyaz ile yeşil. Bu yüzden bu renkleri kullanmak hem de yılbaşı teması da kırmızı barındırmak istedim. Böylece yeni yıl pastası da yapmışım gibi oldu. Bu yıl sonunda sevdiklerim ve kendim için spesifik dileklerde bulundum, enerjiyi yoğunlaştırdım. Her şeyin çok güzel olacağı inancını hiç kaybetmememiz dileğiyle ve her zaman sevgiyle. Her yeni yılınız en iyi yılınız olması dileğiyle.